Merhaba arkadaşlar. Şimdi rozet panomuz buraya geldi. Görev tiki de burada. Tıkladığımızda neler yapılması gerektiğini göstereceğim size. Rozetlerimi görüntüle diyor. Tıklıyoruz. Ne kadar çalışırsanız çalışın, ne ekip biçerseniz biçin, burası 10'da kalıyor arkadaşlar. Kodu mevcut. Sakın kod aramaya kalkmayın. Fakat bu kod çalışmıyor. İyi ki de çalışmıyor arkadaşlar. Neden? Bakın 6 günü kaldı diyor. Burada 2 günü kaldı diyor. Burada bir gün sonra diyor. İyi ki çalışmıyor. Çoklu üretimden arkadaşlar çalışsaydı bunu yapıp standı kilitleyeceklerdi. Günlük görevleri var. Günlük görevlerine çalışarak devam edeceksiniz. Bunda kod kullanılmaması gereken bir stand bu. Kilitlenir çünkü. Burası neden 20 olmuyor? Onu göstereceğim size. Bakın. Panayır arabanıza tıkladığınızda sonraki mücadeleye 3 saat kaldı diyor. Ne kadar ekip biçerseniz biçin bunu 11 veya 20 yapamıyorsunuz. 3 saati bekleyeceğiz. 3 saat sonra bize yeni görev verecek ki ona çalışacağız. Onun için bolca ekip biçmenize gerek yok arkadaşlar. Yani çalışmaların günü ve saati var arkadaşlar. Günü ve saati gelmeden o işlemleri yaparsanız standı kilitlersiniz. Onun için hiç acele etmeyin. Buradan gününü, saatini takip ederek bahçenizde çalışmalar yapacaksınız. Hepsi bu. Sakın bu stand için çoklu üretim yapıp oyununuzu hataya düşürmeyiniz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.